Ne yapıyorsun? Ne bu kızım? At mı? Lina ata mı bindi? Hadi yavaş yavaş inelim. Merdiven mi var? Tamam. Bak Toprak ne yapıyor? Kaçtı ya. Lina hemen kayboluyorsun. Seni bulamıyorum. Seni bulamıyorum, hemen kayboluyorsun. Oraya mı çıkacaksın? Bücür ya. Bak burada tavşanlar varmış. Tavşan resimleri varmış. <laughs> Linoş komik misin sen? Oraya nasıl çıkacaksın? Linoş. Oraya çıkamazsın. Bücür ya.
Buraya çıkıyorlar, buraya çıkamazsın. Buraya çıkmak yasak kızım.
Linoş. Bize dans et. Linoş dans et. Dans et bakayım. Lina kaçma. Bak burada da büyük bir top havuzu varmış. Lina gördün mü? Aa sen nereye gittin? Bücür seni. Nereye gidiyorsun sen Lina? Sevdin mi burayı? Güzel mi? Burayı sevdin mi? Güzel mi kızım? Bak ya. Lina hepsinin üstüne çıkıyor. Aa düşeceksin yavaş. Gelir misin? Gel bak orada başka oyuncaklar da varmış. Hadi koş.